Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Discord adresi açtım. Gelmek isteyen varsa gelebilir. E, sorularınızı cevaplayabilir. Sohbet etmek isteyen varsa e, buyursun gelsin. İyi seyirler.
Yok o. <laughs>
Gitmez de. Adam gördüm.
Olacağım. Nerede?
Herhalde. Aynen.
Nerede? Yön?
Üstte.
Neresi?
H S body.
Solumuzda da adam var. Solumuzda da arkamızda da adamlar var.
H S body attım.
Yarotolu falan. Duydun?
Evet evet. Buradaydı kanka. O da M P beş.
Yok kanka. Kanka yeşil kart falan var üstünde, mavi kart ya. Diğerleri yıkıldı ama. Aa harbi dikoyluyor. Raid yemiş mi? Yemiştir büyük ihtimal, soru yok ama.
İçeride şeyi
İçeride loot var.
burası loaded.
Merdivenim var. iki tane. Atayım mı?
At bakayım bakalım.
Bir tanesini şöyle kullanalım. Oğlum neler oluyor? Buraya da yapsam. Kanka. İçerideki silah fena. Kanka şunda mermi var mı?
Boş ver bura. Aa burada item var.
Yeşil kartları al. Al yeşil kartları. Merdivenim var ama.
Sen şey merdiven var. Nasıl bir yer lan? Oha.
Ananı avradını dolu ha.
Doğru.
Dolu kanka.
Oo.
Fuse var aldım. Sur var. yedi tane surum oldu.
Oo.
Oha.
Oo. Bu bir kasa az mı? <laughs> Arkadaşlar erimiş evden tonlar çıktı. Maşallah.
Kafalık var mı kanka, hiç gördün mü? Kurt. Ben set giyiyorum ya.
Çok fena azmış var bu arada.
Ya hazmısı boş ver, hazmısı var öyle. Yeşil, mavi, kırmızı bütün büyük oylu full alırız. Dönüştürme mi yapıyorsun? Aynen yapalım ya. Çok var. Çık kanka, sal bana. Koy hepsini, sal bana. Oğlum bu ne? Kanka.
Evet.
Gerek yok be bu kadarına.
Atma lan. Eşek.
Oğlum çok malzeme var ya.
Sensei.
Hı.
Kobe hiç izledin mi kanka?
Neyi?
Kobe.
Kobe mi?
Kobe, Kobe. Evet.
O ne lan?
Bilmiyor musun Kobe'yi?
Basketbolcu değil mi?
Hı hı.
E, izledim.
Şimdi sana Kobe atışı yapacağım. Hazır mısın?
Ney var ki elinde? Ananı avradını.
Cool'umuz var ha. Al.
Yat bakalım bir. Nasıl bir oturuyorsun lan? Ha? <laughs> Aldım S S gel.
Deniz keyfi.
<laughs> Oğlum çok güzel duruyordun lan.
Sıkarsın, kaskının da var. Merdivenin var mı?
Yok. Neden?
Merdiven bilseydik scrap vardı, onunla giderdik.
Ha biliyorum. Merdivenim var, biliyor zaten merdivenini.
Bas istersen scrap ile gidelim. Yukarıdan keseriz.
Evet ya. Kim uğraşacak onunla? Telefonum bana para da sor.
Ölümüne ceceli.
Body'leri falan al. Bunları at. Kapı güzel oldu. Kırmızı kart aldım.
Dört.
E Q göğüslük ver bana kanka.
Keşke hadi. Al.
Nereye attın?
Ben de.
Kamera laptopu da al kanka. Yerler önemli.
Keşke al. Aldım mı kartı?
Sete bak amına. Lan radyo. Bilerin serde oynadım var ya. At, sen bilirsin kanka, atmak istiyorsan at.
P V P edit ilk önce bak, P V P'den kas bak benim ne bak. Biraz P V P montajı sevenlerden al böyle biraz gruplardan böyle elli abone falan olsun. Tamam mı? Böyle bir- biraz P V P videolarını biriktir. Sonra bunların hepsini bir anda kanka. Bu şeylerin hepsini bir anda böyle editle full.
Şey yaparım ya.
Ard arda iki günde bir video at. İki günde.
Phoenix headshot target yapacağım.
Direkt şey çıkma yerinde bekliyor.
Nerede?
Hayır o değil mi?
Yapıştır kanka, direkt sür. Direkt sür abi. C'de ölmezsek. Aynen adamlar var. Adam aşağı bakacak çabuk. Oyunum da onda öldüm herhalde.
Full dedim. Full dedim. Full dedim.
Abi sen daha al. Öldü, double S öldü.
Helal.
Bir kişi daha var.
Aynen biri daha var. Al onun A K'sini falan al. C'li falan varsa al, gel yukarı gel.
Nerede bu? Oha. Bu ne?
Bir kişi daha olduğunu emin misin?
Var var. Eminim yüzde yüz.
Gel benimle. A K'si. Altındasın kanka sen bir tur.
Triple öldü.
Ne yapıyorsun amına?
Sit down dog.
Bir tane daha var mıdır? Nerede öldürdün?
Burada.
En üstte mi?
Ha gel.
Oo en üstte çıkmışsın kardeş, niye söylemiyorsun? H Q'sini salsana bana.
Bu az bir taşa bakıyordu. Bir koydum baba triple'ı. Yat oğlum. Body bir alayım ya. Al sen de. Öyle mi? C C.
Chino almış bu. Ne var Chinook'ta?
Almamış yok.
Almış lan. Ha Chinook burada değil değil mi? İçerideydi.
China burada değil ki. Açıldı, China hiç bakmadı. Hadi roket, hadi roket.
Verdi üç roket kanka.
Oh, nice bro. Nice.
Easy man. Roket atar var mı?
C dört de var bende. C dört de var.
Yemin et.
Valla. Gel gel şu adamın lootuna bakalım burada triple attığını. Acıyıl var bunda. Oha. Mermi falan var.
Bakayım. Bakayım bir.
Tamamdır, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Go. Geldim.
İstiyorsan sal ben süreyim.
No, ben süreceğim.
Tamam tamam. Mini'ye dikkat et ama. Kıyıya git direkt. O T R T almaya gitsek iyi olur kanki ya.
Nereden hatırlamıyorum. Belki şeyde bırakmışım. O geminin altında.
Bum.
Gel kanka.
Şey.
Nerede nerede ha, gördüm. Aa full şu. Oyunu gitti.
Tamam tamam in- indirelim şu yere. Ee, ne yapacaksınız şimdi?
Gördüm.
Eşekler. Önünüze indik.
Nerede ki görmüyorum. Sola koşuyorum ben. Bir body vurdum kanka ona.
Öldü bir tanesi.
Tamam.
Abi bir tanesi burada.
Nerede? Nerede lan?
Önümde. O da öldü herhalde.
Oyun dondu amına. Hay ananı sikeyim. Kanka oyunum dondu.
Bekle.
Bir tane daha kapı var. Seçil var mı onlarda?
Hayır.
Bunda da yok. Arkana bineceğim.
Sıkıntı büyük kardeş.
Al kanka, sana da büyük attım ya. Al takıma kanki.
O yatağı şeye ver, kendine de şey bas.
Nereye attın? Birader benim setim niye böyle? Kürt seti gibi. Bu ne böyle?
Travesti seti sen mi aldın?
Bir şey olmaz.
Ne seti birader? Her şey rengarenk.
Tamam işte travesti seti oğlum ha. üç altı dokuz roket var. Yer var.
Kim?
Hemen önünüz. Yatak atın buraya. Benim var.
Ben de okey. Adamlar garajı var lan.
Hadi Engin Reis.
Strip garajı var adamların.
Buraya atılıyor kanka direkt. Şuradan kumaş toplayalım size.
Var bende var. Gidelim.
Açıkta patlatıyorum kanka. Biriniz dönüştürmenin yanındaki binaya çıksın. Ne? Bu ne abi?
Çantayı aldım.
C ismi.
Son, son roket galiba. Çok açıkta patlatıyorum bak.
Tamam patla.
Bum.
Aç olan var mı?
No.
Yok.
Ya hayır.
Adam geldi galiba.
Adam geliyor Flash set.
Nerede?
Benim taraftan. üç yüz on.
Ben de buranın tepesine çıkıyorum. Değil, sen yeşilde kal kanka istersen.
Ben bakıyorum hala.
Birbirimizi.
Yeşildeyim.
Kuleye çıkıyor.
Tamam göstermeyin kanka kuleye.
Tamam.
L doksan altınız falan varsa vurun. Birinde vardı ya.
Bende yok.
Tamam sen vurursun kanka tamam.
Flash set. Şu an bakıyor bana.
M iki olabilir ha.
Değil de. A K.
Nerede?
Kulede.
Kulesinde mi yanındaki binada mı? Ha gördüm.
Attım beynine E S'yi. <laughs> Pix and Trax Pix yapıyor. Aa, bug'dan vuruyorum Umut.
Lan nasıl lan?
Bug'dan vuruyorum. Aşağı iniyor. <laughs>
Açtım bir tane A K L R bolt falan çıktı.
Aşağı indi. Yukarı çıkıyor yine.
Rushlayayım mı ben?
Yok gerek yok.
Bolt çıktı, vereyim mi bir?
Yine yukarı çıkıyor.
Ben rushlıyorum ya.
Yine, yine vuracağım bacağından. Vurdum bir tane daha. Aşağı iniyor. Hadi. Hele yukarı indiriyor.
Aa tepeye indi, tepeye indi. M ikili büyük ihtimal. Aynen kanka o M ikili galiba.
Evet, M ikili. M ikili.
Lan.
Patladı.
M ikili Umut.
Adam patladı.
Şu an görüyorum onu. Ben onu kesiyorum, siz şey yapın, tamam mı? Sağdaki adama bak.
üç bed attım buna. üç bed attım. Ka- Çıktı yukarı. Tepede mi adam şu an?
Evet, tepede.
Bak ben oranın taktiğini biliyorum. Bana ver L doksan altıyı adam çıkar.
H S.
Bak ver bana, bana ver L doksan altıyı.
Açtım bir tane.
Sana bir tane A K vereyim.
Abi.
Engin.
Al kanka al al al.
Ne yapacaksın?
Al bir.
L doksan altı mı veriyor?
Bolt var kanka ama dört x falan yok.
dört x var mı?
Yok.
Yani dört x lazım.
Yok.
Ne yapacaksın kanka, ben de yaparım buradan.
Kanka o metal var ya en üstündeki. Oraya sıkınca geçiriyor mermi.
Ee,
Yani adamın kafasını piklemesine gerek yok. Adamın helisi yok değil mi şu an?
yok.
Yok uçtu. Abi pikliyor.
Scrap'e helisi var aynen.
Body attım. Body attım sadece bir tane body attım.
Geçmiyor.
Bir tane body vurdum. Ve aa çıkıyor, merdivenden çıkıyor bir.
Merdiven? Hangi merdiven?
Öndeki binada galiba, içinde.
E S bot attım, E S bot attım ona. Abi hızlı roket, yanıcı roket çıktı hay amına.
M iki orada kaldı ki.
Ve tepede öldüm ben, tepede.
H S attım. H S attım.
Tepedekini öldüm. Kill çektim, geliyorum. Yakın yatan var.
Hadi attım.
Arkadan da mı sıkıyor bu?
Öldü bu galiba. Öldü bu. Kuledeki öldü.
Öldü mü Umut?
Kuledeki öldü aynen.
Tamam.
Şırınga veririm.
Geliyorum kanka. Koşuyorum, gel bana doğru gel.
H S attım M ikiye.
Tamam. Sana set alıyorum, adamın setini bekle.
Bana şırınga lazım biraz.
Kanka. elli elli lira yedim. altmış, yetmiş. Kanka.
Loot'unu alınca bana şırınga ver.
Tamam.
Al A K. Sen git kendi setini al.
H S öldü.
Vuruyor bana vuruyor ama.
Öldü, M iki aşağı düştü.
Öldü mü?
M iki aşağı düştü.
Harbi mi?
Evet. Aşağı düştüğünü gördüm.
Tamam gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Gidiyorum. <gasps> Loot'unu aldık mı biz tankın hepsini?
M iki neredesin? Aşağı fırladı M ikisi.
Emin misin?
Evet.
Yüzde yüz mü?
Yani. Bakayım yukarı ben yine.
Bak.
Ölmemiş ki adam.
Öldü öldü.
Tamam ölmüş de.
O ne lan?
Aşağı fırladı M ikisi ya.
Bana yakıt ver. Tamam bana yakıt verin. Ben yukarıya alayım, siz M iki arayın. Yakıt.
Yakıt.